Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz eşitsizlikler. İki videoda bitireceğiz eşitsizlikleri. Hemen şu eko kitabımızı alalım. Ekonomi kitabımızı. Bakın neredeyiz biliyor musunuz? Şu anda en son parabolü falan bitirdik. Şimdi de arkadaşlar burası da değil tabii ki. Şurası eşitsizliklerle ilgili giriş yapacağız. Tabii ki ben burada size 21, şöyle 22, 24. föye kadar getireceğim bu derste arkadaşlar. 24. föyden sonrasını bir sonraki dersimizde bulabilirsiniz. Ve bu hafta içerisinde tabii ki bu konuyu tamamlayacağım. Bu konunun içerisinde ikinci dereceden denklemler, bir bilinmeyenli denklemler de olacak arkadaşlar. Düzeltiyorum tabii ki. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler de olacak tabii ki. Bu böylece eko kitabımızda tamamlamış olacağız. Hafta sonunda bomba gibi sorular bizi bekliyor. Asıl önemli olan noktalara arkadaşlar tabii ki derste değinmenin yanında soru çözümlerinde de değiniyorum. Soru çözümlerinde tabii ki bir tık daha, birkaç tık daha zor sorularla karşılaşıyoruz. Burada ise daha temel sorular bizi bekliyor oluyor arkadaşlar. Zaman kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi eşitsizliklere şöyle gireceğiz. Bakın bu ifade ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyon belirtiyor. A sıfırdan farklı ve A, B, C reel sayılar olmak üzere. Eğer şu dört sembolden bir tanesiyle rastlaşırsanız o zaman ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik çözüyor oluyorsunuz tabii ki. Bu ifadelere ne diyormuşuz? İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik. Peki eşitsizliğin çözüm kümesi için ne yapacağız? Arkadaşlar çözüm kümesi demek eşitsizliği sağlayan x değerleri demektir. Mesela minik bir örnek vermek istiyorum. X kare eksi 4 büyük eşittir 0 eşitsizliğini göz önünde bulunduralım. X yerine 3 aldığınız zaman bu ifade sağlanır. Demek ki 3 çözüm kümesinde. Fakat x yerine 1 aldığınız zaman bu ifade sağlanmaz. 1 çözüm kümesinde değil. Yani bunu sağlayan sonsuz tane x reel sayısı vardır elbette ki. İşte biz onların arkadaşlar oluşturduğu kümeye çözüm kümesi ismini veriyoruz. Peki çözüm kümesini nasıl bulacağız? Tabii ki önce köklerini tespit edeceğiz fonksiyonun ve sonrasında da işaret tablosunu yapacağız. Aynen öyle. Kökleri bulmak için de çarpanlarına ayırma ya da diskriminant metotlarından birine başvuracağız. Mesela bu fonksiyonun köklerini bulmak için ne yaparsınız? Tabii ki tutup sıfıra eşitliyorsunuz arkadaşlar. Kök bulmak ifadeyi sıfıra eşitlemektir. Bir tane örnek yazalım mesela. X kare farklı bir örnek olsun. Eksi 5x artı 4 küçüktür 0 olsun. Bu eşitsizlikte elbette ki fonksiyonun köklerini bulmak amacıyla şunu sıfıra eşitlerseniz buradan çarpanlarına ayırma metotları kullanalım. X kare eksi 5 tane x artı 4 eşittir 0 diyorum. Eksi 4 eksi 1 x x diyorum. Bakın bunların ters işaretlisi kök olur. Ne zaman? X karenin katsayısı eğer artı 1 ise Bunların ters işaretlisi kök oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen 1 ve 4 köklermiş dersiniz ve işaret tablosunu buna göre düzenlersiniz. Tabii ki her zaman köklere ulaşamayabiliyoruz. Reel kökler olmayabiliyor. Misal verelim. Bu eşitsizlikte şu ifadenin reel kökü var mıdır? Yoktur. O zaman arkadaşlar burada diskriminant da devreye bazen girebiliyor diye söylemiş olayım. Tabii ki bildiğiniz gibi diskriminantla alakalı şunları da hatırlatma gereği duydum şu anda. Diskriminant eğer sıfırdan fazlaysa iki farklı reel kök. Diskriminant sıfıra eşitse birbirine eşit iki tane reel kök vardır, değil mi? Burada farklıdır birbirinden, biri diğerinden küçüktür. Ama diskriminant sıfırdan küçükse o zaman reel kök yoktur diyeceksiniz, değil mi? Pekala, şimdi işaret tablosunun nasıl oluşturulduğunu anlatayım size. Arkadaşlar bu fonksiyonun işaret tablosunu yapacağız. Bak eşitsizlik yok henüz ortada. Öncelikle bir fonksiyonun işaret tablosunu yapabilmek için o fonksiyonla ilgili köklere ulaşmanız gerekiyor. Hemen ne yapıyorum? Bunun baş katsayısını şöyle 1 olduğu için tabii ki x, x diye şunu düşünürsem ilk terimini. Bunu da eksi 3'e eksi 1 diye düşünürsem ikisinin çarpımı bunu vermeli. İkisinin toplamı eksi 4'ü vermeli diye zaten çarpanlarını ayırma konusundan biliyoruz. O zaman x eksi 3 çarpı x eksi 1 diye bu çarpanlarına ayrılmış olur. Çarpanlarına ayırma bilmiyorsanız lütfen onu öğrenin. Çok fazla işime yarıyor arkadaşlar. Önceki videolardan da bilirsiniz zaten. Hem ikinci dereceden denklem çözerken hem parabolde hem de bu konuda çarpanlarını ayırma şart. Peki bunu sıfıra eşitlediniz mi? Ne geldi? 3. Ne geldi? 1. Değil mi? Kökler bunlar. İşte biz bu köklerin arkadaşlar kuvvetleri tek olmasından dolayı isimlerine tek katlı kök deriz. Bunlar tek katlı köklermiş. Ve işaret tablosu düzenlerken şu tabloyu çiziyorsunuz ilk başta. Eksi sonsuzu temsilen bu tarafa eksi sonsuz, artı sonsuzu temsilen bu tarafa artı sonsuz. Bunu daha sonra yazmaya da biliriz, fark etmez. Şimdilik öğrenelim. 1 ve 3 köklerini bu tabloda arkadaşlar sayı doğrusu mantığıyla yerleştireceğiz. Peki nasıl? Sayı doğrusu mantığıyla yerleştirirsek küçük olanı sola, büyük olanı sağa atarsınız. İşte bunlar sizin için x değerleri olabilecekler. Dolayısıyla x kare eksi 4x artı 3 fonksiyonunun işaret tablosu kısmen oluşturulmuş olur. Peki kökler 1 ve 3 olduğu için 1 ve 3'ten şöyle ne yapmamız lazım? Çizgi çekmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar hemen burada işaret mevzusuna da şu şekilde giriş yapıyoruz. Baş katsayının işareti artı olduğu için o en sağ tarafa atılır. Unutmasın herkes, herkes derken yani hiç kimse <laughs> unutmasın bunu. Baş katsayının işareti neye atılıyormuş? İşareti en sağ tarafa atılıyormuş. O zaman buraya artı yazdınız mı? Sonra eksi yazacaksınız. Yani her kök geçtiğinizde, her tek katlı kökü geçtiğinizde işaret değiştireceksiniz. Sonra tekrar tek katlı kökü geçtiğiniz için tekrar artı yapacaksınız. Ve işaret tablosu oluşmuş olacak. Şimdi burada boncuklar olacak az sonra arkadaşlar. O mevzuya henüz girmedim. Şu anda ben işaretlerini belirledim. 1 ve 3'te fonksiyon sıfıra eşit olur.
3'ün sağ tarafında ve 1'in sol tarafında fonksiyon pozitiftir. 1 ve 3 arasında negatiftir. Zaten arkadaşlar biz parabol mevzusunda şöyle konuşmamış mıydık? Bu parabolü çizerken kökler 1 ve 3 ve baş katsayı pozitif olduğu için kollar yukarıdır. Bu parabol böyle çizilir. Dikkat et, bu 1 ve 3 arasında fonksiyon grafiği aşağı indiği için fonksiyonun negatif değerli olduğunu gösterir. Yani şu aralıkta negatif değerli. 3'ün sağında fonksiyon grafiği üste çıkmış, 1'in solunda da üste çıkmış. Demek ki buralarda da fonksiyon pozitiftir diyebiliriz. Aslında şunu yapmamak için işaret tablosu diye bir şey bulmuşlar <laughs> matematikçiler. Allah razı olsun. Bu işaret tablosunu bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi devam edelim, boncuklar muhabbetine gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Eşitsizliğin işaret tablosu aşağıdaki sembollerle oluşturuluyor. Eğer tek katlı kök varsa az evvelki gibi tek katlı kök kuvveti, burada yazmışım zaten, kuvveti tek sayı olan çarpanların kökleri. Örnek vermek istiyorum. Mesela x eksi 1'in 3. kuvveti vardır. Bu tek katlı köktür. 1. kuvveti vardır. Bu tek katlı köktür. Ama x eksi 1'in işte 4. kuvveti ya da 2. kuvveti ya da 2022. kuvveti gibi çift sayılar yer alırsa o zaman çift katlı kök oluyor. Peki tek katlı kökte ne yapıyoruz? Tek katlı kökte tek boncuk atıyoruz. Çift katlı kökte de çift boncuk atıyoruz. Bu kadar basit. Yalnız bu boncukların içleri şu küçüktür ya da büyüktür sembollerini gördüğünüzde boş kalır arkadaşlar. Fakat küçük eşittir ya da büyük eşittir gördüğünüzde o boncukların içini taramanız gerekiyor. Çünkü burada eşitlik istendiği için boncuğun belirttiği kökü de almamız gerekiyor. Bu sebepten içini boyuyoruz. Yani altlarındaki çizgi dolmasına sebep oluyor diye bir yorum geliştirebiliriz. Sonra İşaret tablosunda sola doğru gidilirken az evvel ne dedim? Tek katlı köklerde işaret değiştireceğiz. Yalnız çift katlı köklerde işaret değiştirmiyoruz. Neden biliyor musunuz? Mesela örnek vereyim ben size. Nereye verebilirim? Şuraya. Arkadaşlar diyelim ki siz fx eşittir x eksi 2'nin karesinin işaret tablosunu yapmaya çalışıyorsunuz. Mantık şu. 2 sayısı burada kök mü? Evet. Çift katlı kök mü? Evet. Şöyle iki tane boncuğunu atarsınız. Misalen büyük eşittir 0 olsun diyelim ki. Zaten baş katsayısı artı olduğu için buraya artı atarsınız. Çift katlı kökü geçince işaret değiştirme demiştik. Oranın nedenini açıklıyorum şimdi. Nedeni grafikte aslında gizli. Bu fonksiyonun grafiğini düşünürseniz x kare fonksiyonunu 2 birim x'te işler tersine işleyeceği için 2 birim sağa çekmişsinizdir. Dolayısıyla fonksiyon 2, 0 noktasında x eksenine teğettir. Bu kim? X eksi 2'nin karesinin grafiği. İyi bak, 2'nin sağ tarafında bu fonksiyon pozitif mi? Evet, artı. 2'nin sol tarafında da bu fonksiyon bölge değiştirmediği için pozitif mi? Evet, o da artı. İşte çift katlı kökte işaret değiştirmememizin nedeni tam olarak bu arkadaşlar. Bir ek de ben yapmak istiyorum. Belki ilerleyen kısımlarda sorularda falan denk geliriz. Şimdi A şöyle olsun. A pozitif reel sayı olsun. X eksi a'nın mutlak değeriyle bazen uğraşabiliyoruz. X eksi a'nın mutlak değeri arkadaşlar a noktasında kırılma yapan şu fonksiyondur. Yani grafiği daha doğrusu. A noktasında kırılma yapan şu fonksiyondur. A negatif olsaydı burada kırılma yapardı. Yani bir şey değişmeyecek. Sonuçta alt tarafa inmiyor. Alt tarafa inmediği için A burada bakın dikkat ederseniz fonksiyonun işaretinin değişimine sebep olmuyor. Yine A burada neymiş arkadaşlar? Çift katlı kökmüş. Yani illa şöyle oval olarak geçmesine gerek yok. Bu şekilde bölge değiştirmezse, yani alt bölgeye inmezse ya da alttan üste çıkmazsa çift katlı oluyor. Anlaştık mı? Ve çift katlı köklerde asla işaret değiştirmeyeceğiz. Sonra eşitsizliği sağlayan x değerlerinin kümesine eşitsizliğin çözüm kümesi diyoruz tabii ki. Bakın işaret tablosunu şöyle doldurdum. Kökler x1 ve x2 olsun fonksiyonda. X1 küçük x2 ise şöyle basitçe sayı doğrusu mantığıyla bunu doldururuz. Artı sonsuz da burası. Baş katsayının işareti en sağ tarafa atılıyor. Fx'in, fx polinomsa tabii ki. Baş katsayının işareti en sağ tarafa. Sonra değiştir, tekrar değiştir. Değiştirerek sola doğru gidiyorsun kısacası. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız. Tabii ki burada şunu da söylemek durumundayım. Büyük eşittir 0 demiş ya. İşte buradaki alt çizgiden ötürü bunların içinden olması lazım, dolması gerekiyor. Ve ona göre işaret tablosunu yapınca cevabımız, çözüm kümesi için cevabımız çıkıyor. Uygulayalım mı? Hadi bakalım. X kare bilmem ne. X kare eksi 6x artı 5 büyük eşittir 0. Eşitsizliğinin işaret tablosunu oluşturalım. Çözüm kümesini bulalım demiş. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. Bunun köklerini bulacağım. Bunun kökleri bir kere nedir? İşte hemen şöyle üstünü oluşturalım. Eksi 5'e eksi 1, x'e x verirsiniz. Bunların ters işaretlisi köklerdir. O zaman işaret tablosunda 1 ve 5 diye iki tane tek katlı kök olacak. Neden tek katlı bunlar? Çünkü fonksiyon x eksi 1 çarpı x eksi 5 diye çarpanlarına ayrılır. Bu yüzden tek katlıdır. Tek katlı olduğu için şöyle tek boncukla gösterelim. Altında çizgi olduğu için de bu boncukların içini dolduralım arkadaşlar. İşte bu şekilde. Sonra bu bir polinom fonksiyonu. Hemen baş katsayısının işareti artı. Attınız. Değiştirdiniz tek katlı olduğu için. Yine tek katlı kökü geçtiğiniz için değiştirdiniz. İşte şu anda x kare eksi 6x artı 5 fonksiyonunun işaret tablosunu oluşturduk. Biz büyük eşittir 0'ı arıyoruz. Yani pozitif olduğu yerleri arıyoruz. Şöyle altlarını da çiziyorlar bazen. Hani şu kadar da yapabiliyorlar. Onu da söyleyeyim, şurası ve şurası anlamında. Neticede burada eksi sonsuzdan 1'e kadar olan, şöyle 1'e kadar olan sayılar sağlar. Bakın 1'in içini boyamışsınız. Köşeli parantez atıyorsunuz buna. Sonra 5'ten artı sonsuza kadar olan sayılar da sağlar. 5'ten artı sonsuza. Bunlar her zaman yuvarlaktır. Fakat 5'in içi boyalı olduğu için şöyle köşeli yaparız. Bu iki kümeyi ne yapacağız? Ekleyeceğiz birbirine, yani birleştireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden çözüm kümesi görmüş olduğunuz ifade oluyor. Tabii ki burada Çözüm kümesini şöyle de yazabiliriz. Reel sayılardan istenmeyen kısım, yani 1-5 aralığı çıkarılırsa da olur. Bunu neden yuvarlak yaptım biliyor musunuz? Çünkü normalde köşeliydi. Tam tersini düşününce o da tam tersine döner. Dolayısıyla yuvarlak haline gelir. O halde bu da bizim kabulümüzdür. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Lütfen dikkat. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden polinom fonksiyonu. Bir bilinmeyenli polinom fonksiyonu bu. Doğru mu? Diskriminant değeri eğer sıfıra eşit çıkarsa, çünkü az evvel büyüktür sıfır durumuna baktık aslında. İki farklı reel kökü çıkıyordu sürekli. Eğer diskriminant sıfıra eşit çıkarsa bu sefer birbirine eşit iki kök bulunur. Birbirine eşit iki tane kök varsa o zaman dersiniz ki bu kök çift katlıdır. Ve çift katlı köklerde arkadaşlar işaret değiştirilmez. Yani baş katsayının işaretini bu tarafa attınız, sonra işaret değiştirmeden devam edeceksiniz. Uygulayalım mı? Hemen şurada bakın kök bulacağım. X, x, eksi 4, eksi 4. Bu fonksiyonun çarpanlarına ayrılmış hali x eksi 4 çarpı x eksi 4'tür. Yani x eksi 4'ün karesidir değil mi? İşte böyle. Şimdi burada sadece 4 sağlar. Zaten görülüyor çözüm kümesi aslında sadece 4'ten oluşur da ben işaret tablosuyla anlatacağım. Tabloyu yapıyorum. Bakın 4 sayısı köktür. X eşittir 4 kök. Yalnız bu çift katlı köktür. Çift katlı kök olduğuna göre 4 sayısını şöyle yaparsınız. 2 tane boncuk atarsınız buna ve altında çizgi olduğu için bunun içini daha doğrusu ne yaparsınız? Boyarsınız. Sonra artı ya bunun baş katsayısı. Artı yazdınız. Bak geçerken işaret değiştirmeyeceksin burada. Çünkü bu çift katlı kök. Artı yazdın. Sen nereye arıyorsun? Sen küçüktür 0 ya da eşittir 0 arıyorsun. Küçüktür 0 yok zaten burada. Eşittir 0 da sadece 4'te sağlanıyor. O zaman bu fonksiyonun çözüm kümesi, daha doğrusu bu eşitsizliğini düzeltiyorum. Çözüm kümesi işte budur arkadaşlar. Sadece 4 elemanını içerir. Zaten mantıklı düşünen şunu da görmüştür hemen. Bu görmüş olduğunuz ifade x'lerine ne verirseniz verin. Her zaman 0'ı geçer. Sadece 4'te 0 olur. O yüzden çözüm kümesi 4'tür. Ya da fonksiyonu parabol olarak grafiğini çizersiniz. İşte bu. Bu x'in altına inmediği için negatif olmaz. Fakat 4 sayısında 0'a eşit olduğu için 4 sayısı sağlar. O halde cevabımız bu olacak diyebiliriz. Yani grafikli çözümde anlatmıştım size, anlatmak istemiştim. Hemen geldim. Diskriminant ya sıfırdan az olursa. O zaman reel kök yok zaten. Peki reel kök olmazsa ne oluyor? Arkadaşlar baş katsayının işareti her yeri kaplar. Bu kadar basit. Reel kök, çünkü kök olunca işaret değiştiriyoruz ya da oradan tek katlı kökse işaret değiştiriyoruz, zıplıyoruz vesaire. Ama çift katlı kökte ya da boş olursa tablo baş katsayının işareti her yeri kaplar arkadaşlar. Şimdi uygulayalım. Şimdi ben bunu hemen çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. Bak.
X, x verdim yemedi. Daha doğrusu yemedi derken 6 sayısını işte 6 1 verirseniz 3'ü elde edemezsiniz. Eksi 6 eksi 1, eksi 3 eksi 2 denediniz olmadı. Bu çarpandan ayrılmıyor. Diskriminantını bulalım bunun. Diskriminant b kare eksi 4 tane a1 zaten c'de 6 bak. 24, 9'dan 24'ü çıkar. Eksi bir sayı geldi. Eksi 15 mi geldi? Küçüktür 0 oldu. Şimdi küçüktür 0 demek reel kök yok demektir. Reel kök yok. Peki reel kök yoksa tablo boş kalır mı? Kalır hocam. Bu fonksiyon x kare artı 3 tane x artı 6 fonksiyonu. Madem tablo boş kalırsa baş katsayısı her tarafı kaplar mı? Kaplar. Sonra ben fonksiyonun, şu fonksiyonun sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Zaten bu fonksiyon sıfırdan büyük. Eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında fonksiyon hiç işaret değiştirmedi ki. Demek ki buradaki çözüm kümesi reel sayılar olacakmış. Zaten düşünelim, bu fonksiyon nedir biliyor musunuz? Şöyle bir şeydir. Y eksenini 6'da keser. Bir de tepe noktası eksi b bölü 2a'dan eksi 3 bölü 2'dir. Yani göz kararı çizecek olursak eksi 3 bölü 2 tepe noktası. Şurası tepe noktası. Kollar yukarı ve 6'dan 0 6'dan geçecek. Y eksenini 6'da kesecek. Böyle bir fonksiyon oluyor. İşte bu görmüş olduğunuz fonksiyon arkadaşlar, dikkat ederseniz bütün reel sayılarda pozitiftir. Bu yüzdendir ki eşitsizlik bütün reel sayılarda sağlanmış oluyor. Şimdi soruyla devam ediyorum. Böyle bir soru var. Şimdi tersten sordum ben soruyu tabii ki. Tabloyu normalde biz oluşturuyorduk ya. Hadi tabloyu sen bul diye sordum. Arkadaşlar burada işaretler var A, B, C ile ilgili. A negatif, B ve C de pozitif. Dikkat. Fx fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden fonksiyon. Çizimi parabol zaten. Fx büyük eşittir 0 şartını sağlayan x değerlerinin en geniş aralığı aşağıdaki tabloların hangisinde gösterilebilir demiş. Ve x1, x2 fx'in kökleridir diye söylemiş. Şimdi ben buradan hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir kere bu fonksiyonun diskriminantı b kare eksi 4 tane ac'dir. A ve c zıt işaretli olduğu için burası kesinlikle negatif. Peki negatif bir sayıyla eksi 4'ü çarparsanız ne olur? Pozitif olur. B kareye pozitif bir sayıyı eklerseniz kesinlikle pozitif elde edersiniz. Yani diskriminant sıfırdan kesin büyük. Diskriminant sıfırdan büyükse x1 ve x2 köklerinden biri diğerinden farklıdır arkadaşlar. Yani nedir? Biri diğerinden küçüktür. İkisi birbirinden farklıdır. Peki o zaman şöyle bir tablo olması gerekmez mi? Şu tablo, şu tablo. Bu gider mesela, değil mi? Çünkü eşit kök çıkmadı. Bu diskriminantın sıfıra eşit olması durumunda geçerli. Tablonun boş kalması diskriminantın sıfırdan küçük olması durumunda geçerli. Öyle bir şey de yok. Burada da farklı kökler kaldı. Tamam. Şimdi baş katsayısının işaretiyle başlıyorum.
A'nın işareti ne? Negatif. O zaman en sağ taraf negatif olmalı. Bak olur, olur, olmaz. Dolayısıyla bu da buradan gitti baş katsayıdan. Sonra arkadaşlar x1 ve x2 bizim için tek katlı kökler. Hocam nereden anladınız? Arkadaşlar bu fonksiyonda x1 kökünün olması için bu çarpana, x2 kökünün olması için de bu çarpana ihtiyaç var. Bir de baş katsayı. Bunların kuvvetleri kesinlikle 1 1 olmalı ki şuradaki x kareyi yakalayabilirsiniz. O yüzden onlar tektir. Dolayısıyla diyebiliriz ki burada kesinlikle şunu söyleyebiliriz. X1 ve x2 tek katlı kök. Zaten ikisinde de tek katlı kök olduğunu görüyorsunuz. Eksiği attınız. Ondan sonra ne yapacaksınız? İşaret değiştireceksiniz. Sonra tekrar değiştireceksiniz. Peki değiştire değiştire gittim ve içlerinin tabii ki boyalı olması lazım. Şurada bir fazlalık var galiba. Evet aynen bunu almayı unutmuşuz. Bunu lütfen PDF'de de varsa siliniz. Burası sil, burası yok, olmayacak burası. Eksi, sonrasında artı, tabii yazan kişi de şey yapmış, unutmuş onu. Eksi, artı, eksi. Bunu ben düzeltmiş olayım. Bu böyle olsun, bu da böyle olsun. Yani ikisinin farkı sadece boncukların dolu olmasında, şurasında, şurası da yok arkadaşlar. İkisi de boş. Şöyle gösterelim. Şimdi hangisi doğru burada? Alt tarafında çizgi var mıydı? Vardı. O zaman içinin dolu olması gerekiyor kesinlikle. İçi dolu olacağına göre A seçeneğini burada tercih edeceğiz. Ya da cevabın B olması için şu çizgiyi iptal edecektim tabii ki. Çizgiyi iptal edersem de bu sefer çözüm kümesi ne olur? Çözüm kümesi şurası oluyor galiba, değil mi? O zaman burada da çözüm kümesi şey geliyor. Çözüm kümesi pozitifse şunun kalması lazımdı tabii ki. Şimdi şöyle düzeltelim o zaman. Bu soruyu iptal etmek istemiyorum. Güzel bir soru çünkü. Şurası yok. Burayı sil. Bir de burası yok. Ben PDF'de sildireyim onları. Hata yapmışız. Nazar <laughs> boncuğumuz olsun bu da. Artı çıkması lazım. Şu kısım. Bir de sıfıra eşit çıkması lazım. O yüzden burayı şöyle boyayabiliriz. Yani şu kısım olmayacak değil mi? Burada da bu kısım olmayacak. Hangisi doğru burada? Tabii ki artıyı arıyoruz. Bir de içlerinin dolu olması gerekiyor. Bu yüzden cevap A seçeneği olacaktı. Soruyu böylece kurtarmış olduk. Fx, gx, fx çarpı gx. Bu tarz fonksiyonlarda nasıl eşitsizlik çözüyoruz? Taktik aynı. Kök bulacaksın. Sonra en sağ tarafa baş katsayıların işaretinin çarpımını atacaksın. Bak yazıyor burada. En sağ taraf böyle doluyor. Yani bunun baş katsayısı artıysa, bunun baş katsayısı eksi ise en sağ tarafa eksiyle başlarız arkadaşlar. Ya da bu eksi bu eksi ise bunların çarpımı ya da bölümü de olur, fark etmez. Artı olduğu için en sağ taraf artıyla başlar. Tek farkı bu. Bir de şuna dikkat. Paydayı sıfır yapan kökleri iki tane çizgiyle gösteriyorlar. Biz de öyle göstereceğiz. Burada böyle bir durum yok ama söylemiş olalım yine. Pekala, şimdi hemen şuna başlıyorum. Diyor ki bu ikisinin çarpımı küçüktür 0. Bunun çözüm kümesini bul. Bunun kökünü bulacağım. X eşittir 2. Tek katlı kök. Neden? Kuvvet 1. Bunun kökünü bulacağım. 5 ve eksi 1 versem kurtarır. Bunun ters işaretlisini alıyorum. X eşittir eksi 5, x eşittir 1. Bunlar da tek katlı köktür. İşaret tablosuna geçebilirim. Şimdi diziyorum. Eksi 5 küçük. Sonra 1 küçük. Sonra 2 var. Değil mi? Bunlar tek katlı kökler. İşte böyle.
Tık tık tık. Tek katlı olduğu için. İçlerini doldurmuyorum. Altında çizgi yok. Dikkat edelim. Sonra ne yapacağım hocam? Sonra da burayı işaretlendireceğiz. Bunun baş katsayısı artı, bununki de artı. Çarptınız artı geldi. Artı. Değiştir, değiştir, değiştir. Gördün mü? İşte bitti. Şimdi sen bu fonksiyonun sıfırdan küçük olmasını istiyorsun. Yani sıfırdan küçük olmasını istiyorsan şurası ve şurası senin çözüm kümen. O zaman çözüm kümesi eksi sonsuz ile eksi 5 aralığı, tabii eksi 5 yok. Birleşim olacak 1 ile 2 aralığı. Şuraya sığdıralım. 1 ile 2. 2 de yok arkadaşlar. 2'nin de şöyle yuvarlak gösterilmesi gerekiyordu. Anlaştık mı? Bu kadar. Yani az evvel öğrendiğimizin aynısı. Uygulayalım. Şimdi paydada bak kök var burada yalnız. Dikkat et. Şunun köklerinden ne gelir? Artı eksi 1. Bunun köklerinden eksi 2 eksi 1 verseniz eksi 3'ü yakaladınız. Ters işaretlisi. Bir tane 1 gelir, bir tane 2 gelir. Bunun köklerinden de 3 gelir. Şimdi dikkat arkadaşlar. Bir kere şurada 1 sayısı ve eksi 1 sayısı kök kök ya. Aynı eşitsizliğin içerisinde bazı sayılar çift miktarda geçebilir. Bunlara da çift katlı kök diyoruz. Nasıl yani hocam? Mesela bir defa burada geçti 1. Bir defa da burada geçti. Yani iki defa geçti. O yüzden 1 sayısı çift katlı köktür. 2 sadece burada geçti. Tek katlı. Eksi 1 de sadece burada geçti. Tek katlı. 3 de sadece burada geçti. O da tek katlı. Yani kalanlar tek katlı. Şimdi tablomuzu yapıyorum. Hemen tablomuzda en küçük sayımız eksi 1 değil mi? Eksi 1 sayısını buraya şak diye yapıştırdınız. Sonra 1 ve 2. Sonra da 3 gelecek. 1, 2 ve 3 gelecek. Bu arada 3 sayısı paydada olduğu için şu şekilde, tek katlı olduğu için şu şekilde gösterilir. Bunu bitirdim. Sonrasında arkadaşlar 2 sayısı tek katlı. Tek katlı olduğu için şöyle. Altında çizgi olduğu için ve 2 sayısı yukarıyı 0 yapabileceği için içini boyayacağız tabii ki. Yeter ki paydada olmasın. Sonra bir sayısına geldim. Bir sayısı çift katlı. Oo güzel. Ve yukarının kökü olduğu için bakın altındaki çizgiden ötürü bunun da içinin ne olması lazım? Boyanması gerekiyor. Yani bir sayısı sıfıra eşit çıkarabilir. Biz de bunu istiyoruz demeye çalışıyoruz. Eksi 1 sayısına geldim. Eksi 1 sayısı sadece tek katlı bir kök ve yukarıyı sıfır yapabileceği için yine bunun da içini boyamam gerekiyor. İşte böyle. Şimdi baş katsayıların işaretine bakıyorum. Artı, artı, eksi. Dikkat şu eksi. Bunları çarparsanız eksi elde edersiniz. Tek katlı kökü geçtiniz, tek katlı kökü geçtiniz, çift katlı kökü geçtiniz, değiştirmediniz, tek katlı geçtiniz, değiştirdiniz. Arkadaşlar ben bu görmüş olduğunuz ifadeye fx dersem fx'in ne olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük eşit. Şurası işime yarar mı? Şurası işime yarar mı? Yarar. Çözüm kümesini yazıyorum. Eksi sonsuz eksi 1, eksi sonsuz eksi 1. Şöyle yapacağız. Eksi 1 var. Sonrasında 2, 3. 2 var. 3 paydada olduğu için asla olamaz. Yalnız bir şeye dikkat. Bir sayısı da ifadeyi 0 yaptığı için çözüm kümesine alınmalı. Zaten içini boyamışım.
Birleşim 1 diyecektim. İşte soruyu önemli kılan nokta en son yaptığım noktaydı. Bunu bazen unutabiliyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat diyorum, oldu mu? Geldim grafikli bir soruya. Şimdi bak, grafikli sorularda şöyle düşünüyorsunuz. Buradaki verilen fonksiyonun grafiğine göre, fx'in grafiğine göre şunun çözüm kümesini bulacağız. Bir kere teğet geçme durumunda çift katlı kök oluşur arkadaşlar. Bu şekilde kesme durumundaysa tek katlı kök oluşur. Tamam mı? Hemen x kare eksi 4'ün köklerinden başlıyorum. X kare eksi 4'ün kökleri nedir? 2 ve eksi 2'dir. Fx'in köklerine geldim şimdi. Fx'i 0 yapan değerlere bakacağım. Tabii ki grafikten okuyacağım onu. Eksi 2 sayısı fx'i 0 yapıyor. Yalnız eksi 2'de çift katlı durumu var. Buna çift diyelim şöyle, şöyle. Sonra bir de 4'te kökümüz var. 4. Arkadaşlar bakın, aynı eşitsizliğin içinde eksi 2 sayısı çift miktarda geçiyor şunda. Bir de bunda tek miktarda geçiyor. Yani bir tane bunda var üst tarafta, iki tane alt tarafta var gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla aynı eşitsizliğin içi olduğu için bunların toplamı tek adet yapar. Tek adet yaptığı için artık eksi 2 sayısı çift katlıdır. Bu olmasaydı kendi başına çift katlıydı. Ama bu olduğu için tek katlıdır. Az evvel çift katlı dedim galiba. Tek katlı olacak. Yani aslına bakarsanız içinde kaç kez geçtiği benim için önemli. Tek miktarda geçiyorsa tek katlı, çift miktarda geçiyorsa çift katlı. Burada tek miktarda geçtiği için eksi 2 sayısı tek katlı. Sonra 2 var, sonra 4 var. Şöyle yapalım. Eksi 2 sayısı tek katlı olduğu için şöyle balonladım mı? Bu arada eksi 2 sayısı aşağının da kökü olduğu için paydayı 0 yapacağı için böyle gösterelim onu. Ve içini asla boyamayalım. 2 sayısı sadece yukarının kökü, doğru mu? 2 sayısı sadece yukarının kökü olduğu için şöyle yapabiliriz. Ve tek katlı olduğu için üstelik altında da çizgi içerdiği için eşitsizlik. Bunun içini boyayabiliriz. 4 sayısına dikkat. 4 sayısı paydanın kökü. O zaman ben bunu şu şekilde tek katlı kök olarak gösterebilirim. Zaten 4 sayısının tek katlı olmasında sıkıntı yoktu. Şimdi hemen işaret tablosunu oluşturduğuma göre ne yapacağım? İşaretleriyle başlayacağım. Arkadaşlar bakın, fonksiyon grafiği varsa siz 4'ün sağının işaretini şöyle belirlersiniz. 4'ün sağında bu fonksiyon x ekseninin altında, yani negatif mi? Evet. O zaman 4'ün sağında fx negatif. Peki yukarı taraftaki fonksiyon 4'ün sağında ne? Baş katsayısına bakıyorsun. Ya da 4'ün sağındaki 5 sayısını yerine yaz. Pozitif değer verir. O yüzden bunun baş katsayısı aşağıdakinin de grafikten işaretine bakıyoruz. Artı bölü eksi ya da çarpı da olur, fark etmez. Eksi çıktı. Anında buraya bir tane eksi attınız. Sonra tek katlı, tek katlı, tek katlı. Gördünüz mü? Değiştire değiştire geldiniz. Arkadaşlar çözüm kümesi için bu fonksiyonun küçük eşittir 0 olduğu yerleri arıyorum. İşte burası. Yani eksi 2'den 2'ye kadar, eksi 2'den 2'ye kadar 2 var mı? Evet var. Çünkü paydayı zaten gümletmiyor. Yukarıyı 0 yapıyor. Ben de bunu istiyorum. Eksi 2 yok. Çünkü paydayı sıfırlatıyor. Dikkat. Böyle olacak. Bir de 4'ten itibaren sonsuza kadar olmalı. 4 sayısını alamazsınız çünkü ifadenin paydasını 0 yapıyor. İşte bu şekilde.
Çözüm kümesi A'nda görmüş olduğunuz bu ifade oluyor. Evet, dersimizin sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde eşitsizlik sistemleriyle devam edeceğiz. Bu da bizim ödüllü sorumuz diyorum. Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.